Gözlerin yalanlar söylüyor, hiç bakmıyor yüzüme. Sözlerin dağılıyor boşluğun içinde, dokunmuyor artık kalbime. Bütün yıldızlar toplanıp sana ulaşmaya çalışıyor. Bütün dünya ellerinde bir bir sayıklıyor. Sakin bir denizin üstünde ufak bir yelkenlide bir akşam güneşi vuruyor inceden. Eski bir masalda yazıyor bu hikaye. Mutlu son var mı hiç bilmeden ve bir hayat bitiyor yıllar geçtikçe. Ölüyor bütün umutlar söndükçe.